Selam arkadaşlar, yepyeni bir Pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz, haliniz yerindedir inşallah. Şuraya bir bakın arkadaşlar, ordu geliyor. Ver oğlum silahımı. İlk defa silah verdi. Ve tek yedik. İki kişi yedik. Önümde biri daha var. Çık sen de aslan parçası. Pusma işte ya, pusma işte ya. Soldan da ekipler var. Geliyor. Canı bir kafasına geldi. Oo, son anda arkadaşlar.
Canımızı dolduralım.
İçeride birisi var. Burada gerçek adam var. Düştü. Bu da düştü. Burada bir daha vardı. Neredesin? Dediğim gibi burada. Arkadaşlar sinsiden yaklaşalım biraz. Adam gördü bizi. Görsen ne olacak la? Arkadaşlar bu tavayı hak etti. İleride hala savaş var.
İçeride, önümde. Var mı başka? Bunlardan hala adam var. Lan tavaya attık. Şurada motor var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi military tertemiz oldu. Arkadaşlar köprü dolu. Adam gördünüz mü? Tepedeler. Araba gidiyor. İki araba gidiyor. Biraz aklınızı kullanın lan. Keyfiniz, haliniz yerindedir inşallah. Buraya 3 takım indi arkadaşlar. Çok güzel. Gelsinler bakalım. Silah var mı? Oo, bayağı takım indi arkadaşlar buraya. Bize her zamanki gibi silah yok. Lan işte bit. Aha. Ben direkt alıyorum. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl kardeşim. Ana biri var burada arkadaşlar. Sırtımızdan ölmeyelim. Karşı tarafta. Burada. Bekliyor bak, gördünüz mü? Ulan. Bu da temiz. Şunlardan bir silah almam. Şu binadan bir şeyler alalım. Ondan sonra oraya. Oo, karşı bina da dolu. Önümüzde dolu arkadaşlar. Hemen oraya bakalım. Geliyor. Hemen kill çalalım. Gördünüz mü? Lan ne oluyor lan?
Bomba attım. Hadi gir oraya. Hadi. Var mı başka?
Hala takım var burada. Arkadaşlar şimdi oraya dalacağız. Bunlar da.
Türk. O takımlar da Türk. Şu bina da dolu. Herhalde oraya bayağı buz atmışlar. İnşallah pusucu değillerdir. Yoksa her türlü alırız. Neredesiniz? Çatıda. İçeri düştü. Ne yapıyor lan bu? Canı yok. Bayağı kafasına yedi. İki kişiler. Allah'ım inşallah ölme. Ulan ulan. At bombanı. Şuradan bir şeyler yapıyorlardı arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorlardı lan? Ay ananı avradı. Lan çıkın işte adam gibi savaşalım ya. Aha düştü. Canı bir. Bandaj basıyor. Kaldırdın mı lan adamını? Arkadaşlar bunlar kaç kişi? Bak bak beni öldürecek. Can basıp direkt alıyor. İnşallah kaldırmamıştır. Öldük. Bunlar bizi uğraştıracak ya.
Bomba var mı lan? Bomba da yok. Bir daha düşürdüm. Şimdi zıbar. Gerizekalılar ya. Sabahtan beri.